Bu arada şu an otomatik nefes alıyorsunuz.
Onun da dünya sikin. 2 dakika yüzünden benim değil mi bu? Oğlum zaten hayatımız kötü amına koyayım. Türkiye'de kimin keyfi yerinde? Siktir et, 2 dakikada keyfimiz yerine gelsin ya. İçimiz kan ağlıyor. Amına koydum.
Bugün de met yapalım ya.
Ya bugün öyle de yapmayalım da yani bugün de elimizden geleni yapalım yani, anladın mı?
Tamam.
Ruddy'nin de bu Ruddy'nin de hiçbir şey umurunda değil.
Tamam.
Devam. Devam, elde sigara, Thomas Shelby tripleri devam. Umurunda değil. Kim siker dünyayı? Devam.
Sarsılmaz odada bir evde her gün 10 adam, şaka değil hayat iyi kardeşim, çık de komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün gece.
Annene 5 dolar teklif edildi.
Polisler gelmeden açtım ortama perveden. Lakabım Tony Ruddy, yaşantımız Sopranos.
Orospu çocuğu.
Dünya koca bir fanus, onun altında var Brabus. Bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy, Vanessa, Melissa, hepsinde aynı.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha.
Yayında ben ama.
Ömrümün sonuna kadar da dostluğumu kurmayacağım sana, onu söyleyeyim. Evet.
Yani ayağını yerden kesiyor mu kafi?
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Aa, oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar, kuruyorlar komplo.
Oğlum yavaş git. Tamam anne.
Tamam anne.
Kankam sürer motor, piyasa bir orman ama baba da var Rambo. Aa, sert kaba babalar dominan. Yeni manitamın ismi ya Monica. Hareketler kısıt.
Bu Aatrox'un iki götünü yarıp yalamak lazım ya. Bilmiyorum artık yani bu edite bunu mu dememizi istiyorlar? Ne zaman duracaklar? Bunu bizden duyunca mı duracaklar? Yani her şeyi bunu ben bu götünü mü göreceğim ya? Bu amına kodumun oğlu benim soloda götümü siktiğinde de ben görüyorum zaten bu götünü. Şimdi de burada mı göreceğim ya?
バレンシアガ、シーン、シーン、カルバンクライン、シャギー、
Calvin Klein.
Kanka zor ama bunu bulmak zor. Bunu bulmak zor bu arada, bu kolay değil o kadar.
Ejder'in modları bu. <laughs> Yine geldi bak amına koyayım. Yine geldi dümdüz ne yaptığımı bilmeden bütün sorumlu benmiş gibi bakıyor. Hiç beklemiyordum bu arada. Bu arada harbi bunu beklemiyordum. Uç.
İzlemiş.
İzledim tabii. Instagram'da sabahtan akşama kadar dolaşıyorum. Bu hareketi yapacağım. Bu hareketi günün birinde tenis yapacağım.
Nasıl ya?
Kardeşim yaklaşan fırtınayı durdurmaya gidiyor.
Yaptı. Buradan abi.
Oh. <laughs> Bu ne amına koyayım.
Oha.
Abi işte bak. Durmadan doğru çalış. O muydu? Durmadan çalışma doğru çalış mıydı? Ne unuttum. Akıllı çalış mıydı?
Nasıl ya?
Bak bu birazdan oyunda yapacağı bir tane içsine içsin bak.
Meyvası yok.
Bak biliyordum içsin bak.
İlk alıcımız bu da ilk alıcımız.
Bak Mustafa'nın bak oyundaki halini göstereceğim sana. Bekle. Abi beni güldürür müsün? Halı sahayı kaybettik. Ne yapayım geri zekalı sana ne yapayım?
Hadi ya.
Video izliyorum zaten şu an. Normal muhabbet sohbet ediyorum şu an. Nasıl bir anda eğlendirebilirim ki seni? Ne bekliyorsun yani ki? Ya ne yapmamı bekliyorsun yani? Bir anda takla mı atayım biraderim? Yapıyorum işte. Komik bir şeyler olursa beraber güleceğiz.
Raspberry from Taco Bell. What wrong with this slush? They gave me a fucked up slush, man. I mean, not a slush, but the straw.
XOX.
Ben yenerim bu kediyi bu arada.
%100 yenerim.
Yendim.
Break now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Hayır, düşmeyin.
A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down.
Çok üzücü video ya baba.
Diyor ki aç gözlü olmayın kardeşim.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Köpek niye kazmayla kırıyor ya?
Elmasları niye yere atıyorsun? Amına kodumun oğlu seni. Öldürürüm şimdi oraya gelir seni.
Slowly.
Mi bomboklar? Sıra amına kodumun çocuğu. Amına. Acımayın oğlum, bu şerefsize acımayın. Jeff kadar kansız hero yok. Yok yok, acımam. Acımam.
Güçlü mü bu?
Acımam acımam.
I'm talking pedicure on our toes, toes, trying on all our clothes, clothes, boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs.
Oğlum çok güzel yapmışlar lan videoyu.
Evde sıcacık yatak, istemezsen koltuk.
Oğlum nasıl öldüler orada ya? Orada nasıl öldü ya? Bak aklıma geldi ya.
Last of Us'taki değil mi Emre?
Orada nasıl öldürdünüz oğlum? Yapmayın be oğlum ya. Yapmayın be kardeşim ya. Yapmayın ya. Baba yo and baba ye. Bam the bomba and the bombardina crocodila. Geldi o. Bak o nasıl da mutlu, bak nasıl keyfi yerinde, bak görüyor musun? Hiç umurunda değil.
You know what's funny? Everyone wants an emo girl. Till they start doing emo girl things. Like getting crazy piercings.
Magneto! Geldi. Geldi bizim tank.
İnsana zor.
Peki bundan neden etkilenecekmiş?
Tamam mağara adamı, ilgimi çektin.
Ve sen de benimkini.
Hayat kime zor?
İnsana zor. Oy. Oy oy oy.
Özendim, ne yapacaksın? İnsana zor mu olacaksın amına koyayım? Niye özenmiş olabilirsin buradaki yani? Ne yapmış olabilirsin?
You got no fucking idea what it's like to be I'm the motherfucking fucking one who calls the shots.
Ben bu adamım.
Aferin lan eşek. Güzel kapatmışım bu sefer. Ellerine sağlık Rudim. Seviyorum seni kardeşim.
Güzeldi video.
Güzel de.